Oynayacağız. Google'dan indirdim. Bedava oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane site var. Nulls Brawl diye. Oradan indirebilirsiniz Google. Nulls Brawl yazın, çıkıyor zaten. Ben diğer YouTuber'lar gibi yalancı olmam. İki tane efsane çıkardım ama bir şey çıkmadı. Ben karakterleri fullledim zaten. Böyle Brawl Pass falan alabilirsiniz. Bedavaya ama. Bir şey çıkmadı. Abi, ben karakterleri fullediğim için bugün karakter açamayacağız. Zaten gerçek Brawl Stars değil. Nulls. Abi, efsanevi göremedik ama. Bir kostüm diyoruz ama hayır. Kostüm dedik ama hayır tabii ki. <clears throat> Neyi fullleyelim? Ben bir şeyi fullleyeyim ya. Neydi o? O zaten şeymiş, fullmüş. Tamam, zaten fullmüş. Şimdi bunu oynayacağız. Kaze. Ondan sonra yine Brawl Pass'e geçeceğiz. Böyle bir maç kazandım ya da kaybettim mi? Bir maç yap işte, ondan sonra Brawl Pass yine fulleniyor.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Gerçekte olsa çok iyi olur ya. Böyle Brawl Stars gerçekte. Uf uf. Ne iyi olurdu. Onu herkes oynadı ya. Oyunu bırakmazdım yemin ediyorum. Öldü. Aa, o Dogman öldü. Ne yapıyorsun? Bo, ne yapıyorsun? Ay bu. Baba Piro. <laughs> Baba Piro. Ben Baba Pro diyeceğim. Piro ne? <laughs> Olsun. Şimdi Brawl Pass'i devam edeceğiz açmaya.
Rude company today.
Bugün şansımız yok şu an herhalde. Hayır. Of. Hiç efsane çıkmadı. Hiç efsane çıkmıyor artık. Bari kostüm. Gördüğünüz gibi indirdiğinizde bunlar full oluyor. Mesela ben bunu yapacağım. Neredeydi o? Üstte bir yerlerdeydi. Anlamadım nerede. Lan bu ne? Ya. Neredeydi oğlum? Aa arkadaşlar, bunu yapalım. Thank you.
Oh dear, Was that too much?
Kuzey.
Bildiğiniz gibi sezon bitti. En sevdiğim savaşçıyı fullleyeceğiz şimdi. Çok seviyorum aynen ya. Altınımız bitti, hemen alacağım. Altınımız bitti ya. Hemen almalıyız. Altınımız bitti. Benim ya. Hadi hemen bitti ya altınımız. Hemen kanka buradan istediğin kadar al abi. Al sana 46.800 şey. Elmasın da bitmiyor ha. 100.000 yapacağım.
Hayır ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar hep Ender gördünüz mü? Hadi görüşürüz.